A R N T V'den hepinize merhabalar. H D P'nin yerine seçime girecek olan Yeşil ve Sol Gelecek Partisi'nde milletvekilliği aday adaylığı başvuruları devam ediyor. Bu başvurularda zaman zaman dikkat çeken isimler var. Bu isimlerden biri de İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Siirt'te yaptığı esnaf ziyareti sırasında "Burası Kürdistan" diyerek dikkatleri üstüne çeken Cemil Taşkesen. Cemil Taşkesen milletvekili adayı oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ile yaşadığı diyalog sırasında "Burası Kürdistan" sözleriyle gündeme gelen Cemil Taşkesen, Yeşil Sol Parti'den milletvekili adayı oldu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi bir'de Siirt'in Kurtalan, Mısırç ilçesinde yaptığı ziyaret sırasında "Burası Kürdistan'dır" diyerek dikkat çeken Cemil Taşkesen gözaltına alınmış, Taşkesen savcılık ifadesinin ardından serbest bırakılmıştı. Yeşil Sol Parti'den milletvekili aday adaylığı başvurusunda bulunan Cemil Taşkesen ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener arasında yaşanan diyalog şu şekildeydi. Taşkesen Akşener'e yönelik "Dilimiz inkar ediliyor, kimliğimiz inkar ediliyor, Kürdistan inkar ediliyor. Biz buna karşıyız. Şu an sizin bulunduğunuz yer Kürdistan'dır ama ne yazık ki mecliste bu Kürdistan inkar ediliyor" ifadelerini kullanmıştı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bu sözler karşısında sessiz kalmıştı. Evet değerli dostlar, geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.